Size Zoom Hukuk'ta bazı güvenlik, giriş çıkış güvenliklerini takibatlarından bahsedeceğim. Mesela şuraya geldiğinizde kullanıcı sisteme giriş çıkış günlükleri. Buradan kimlerin hangi IP'den <clears throat> hangi tarih ve saatlerde sisteme giriş yaptığını görebilmektesiniz. Gördüğünüz gibi. O yüzden kimin ne zaman nerede programı kullandığını rahatça gözlemleyebilmektesiniz. Ayrıca <clears throat> bütün kullanıcıları sistemden at bölümünden sistemde kayıtlı olan kullanıcıları istediğinizde programdan atabilmektesiniz. Mesela diyelim ofisinizde çalışan herkesi o anda programdan atmak istiyorsanız seçilen kişileri programından ata tıkladığınızda bu kişiler o anda programdan atılmış oluyor. Teşekkürler.